Öyle bir şey gördüm ki. Eli kadar şeymiş.
Bu kadar yengeç.
Deniz kabuğu toplamaya çalışıyorduk.
Gelmiyor. Naz yapıyor ya. Tamam. Mis gibi değerdim şimdi ben seti alsaydık yani. Yiyorum ama yani kalıyor boğazımda kalıyor. Bir şey diyeceğim. Video mu çekiyorsun?
Evet.
Egonu belki bu videoyu izler.
Egoni belki bu videoyu izliyorsan sana hakkımızı helal etmiyoruz.
<laughs> Vallahi etmiyoruz. Yemeği boğazımızda bıraktın.
Aynen öyle.
Pembe pembe hoca söylemiş.
Ya. Az önce izlediğim edit gerçekten kırıcıydı.
Edit.
Şunu alır mısın? Ayakkabımı giyeceğim. Geldi.
Ana açıkmış video. Allah cezanı vermesin. <laughs>
Konuş sen, geliyorum.
Ne konuşayım ben, kankamsız konuşamam. Çok mutsuz. Neden? Edit izlemiş filenin sultanları.
Şey ama zaman ikimizi siler o o.
Kimin yine? <laughs> Her neyse yani biz çok hayal kırıklığına uğradık. Ya belki sen bu konu hakkında uzun uzun konuşursun diye giriş yapmayacağım. Ama hak etmedik yani. Şu kızla voleybol izleyeyim dedim. İki gündür bence bence Zeynep'te bu arada sorun.
Ya o zaman bence de sen de.
Bunlar da karnınızı doyurun. Gittiği yerde yemek yese yemekler kalır burada.
Baba, beni sevmenle alakalı herhangi bir şey demek ister misin?
Sen gelene kadar ben bir şey söylemem.
Tamam, görüşürüz. Babam niye kapıyı açık bırakmış?
Seni baban dün de açık bırakmıştı ya. Huu.
Siler.
Kiminin acısı kalır.
Gerçekten ya. O ya.
Ne yapayım, Melike'yle Merve'yi arayayım ya.
Ben aradım, açmadılar kardeş.
İkisi de mi?
Evet, ay.
E biz nereye <laughs> nereye gidiyoruz o zaman?
Pardon.
Kanka yamulmuşsun ama.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey.
Kes sesini iyi.
Abi yerleşemedim ya. Of, bayan.
Sen asıl kemerini takmamışsın. Bu bizi güzel çıkmamız gerek.
Ay, hep lazım.
Saçımı kestirdim. Beni görmediğiniz altı ay boyunca önemli olan tek şey saçımı kestirmem oldu. Aysel gelmeyince ben de video çekmemeye karar verdim.
<laughs> Benim üstüme kal. <laughs> Be.
Şunu al bakalım, ben arabayı çalıştıracağım.
Kankaların kankası.
Ee, şu an yazlıktayız ve Aysel geldi. Aysel geldiği için dedim ki biraz video çekeyim.
Ne konuşacaktım? İşte öyle video çekmedim bayağıdır.
Bizim yazlık tatilimiz şeyimiz de Karasu'ya gitmek, bir şeyler yapmak, gelmek. Bir şey <laughs> beklemesin yani.
Evet. Yani öyle belki böyle bir şey alırsak kargo pantol istiyorum ben.
Yanmış.
Hoşuma. Yani.
Wow. Bundan mı bahsediyordun kardeşim? Aa şey yapalım. Kulağımı deldirelim.
Evet, onu da düşündüm.
Benim hiçbir kulağımın hiçbir tane bile deliği yok. Ve küpe aldım. <laughs>
Evet, bundan aldık Aysel'e de aynısından. Onun için bugün deldirmemiz de gerekiyor.
Yes. Kulağımı deldirip kankamla beraber takmam yok mu?
Kanka.
<laughs> Yok öyle bir şey dermiş. Var vallahi onun için. Canım kankam. Para bilekliklerimizi de gösterelim. Böyle, böyle her şeyi gösterelim. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii tabii.
Bu konu tartışmaya açmak istiyorum. Şans mı, para mı?
Abi şans bu arada da yani.
Bileklik alıyoruz. Şans diyor, para diyorum. Para aldık tabii ki.
Şimdi böyle bilekliklerimiz vardı. Konuyu baştan anlat. İnsanlar bilmiyor çünkü. Bileklikte, bileklikler vardı. Ben de dedim ki Melike de var yanımızda. Bilmeyenler için Melike benim kuzenim. Ben diyorum ki şans seçelim. Aysel diyor ki para seçelim. Melike de diyor ki bilmiyorum.
Melike başarı dedi sanırım.
Başarı mı dedi?
Evet.
Kıyamam. Akademik kariyerle kafayı bozmuş. Neyse. Bozsun tabii. Başka neyle bozacak?
Yeah.
Para seçtik abi.
Başarılı olursan şansa ihtiyacın kalmaz.
Ne alaka?
Aynen öyle yani.
E başarılı olduğumda ne olur?
Şans mans yok.
Staj bulamıyorum. Alo.
Ee, yapacak bir şey yok.
Şansım olsaydı staj bulabilirdim.
Başarılı. <laughs> Hayır, hayır. Şans bilgisi yok diyorum. Ee, bu torpille ilgili bir şey.
Bana staj bulur musunuz? <laughs> Benim torpilim yok.
Evet, Zeynep Yalçın'a staj bulan bir insan.
Abi sınıfta herkesin... Pardon pardon çok özür dilerim.
<laughs>
Sınıfta herkesin stajı var. İnsanlar gruba işte staj defteri nasıl doldurulur falan yazıyor. Ben hastanelere mail atıyorum, kurbanınız olayım lütfen beni alın diye.
Ya.
Kimse bir şey yapmıyor. Hani en son şey yapacağım yani bölgesel zayıflama ve detoks.
Şey, bir ayda yedi kilo. <laughs> Kanka üzülme, bulursun bir gün. Her sonra ilk defa video çekince böyle oluyor galiba.
Değil mi?
Konuyu toplayamıyoruz.
Evet. Saçlarımı kestirdim işte.
Evet ve çok yakışmamış mı?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Başka ne oldu altı ay boyunca? Aysel ben dördüncü sınıfa geçtim.
Evet benim üç bitti, benim üç bitti. Biz dört olduk.
Evet. Evet.
Yaz okulunda kaldım.
Evet. Ben kalmadım.
<laughs> Bütlere, bütlere kaldı.
Bütlere kaldım.
Bizde büt yok. Bizde büt yok.
Şunu yukarı kaydır. Melike bizi arıyor ama şu an çok önemli işlerimiz var.
Melike yürü git kendin, az önce orada cevap vermedin.
Hani ikimiz de denizdelermiş.
Melike e, denizde misiniz? Diyeceğim, voleybol oynuyor musunuz? Topunuz var mı?
Ay çok aslında ben Karasu çarşıya gideriz diye düşünmüştüm pantolon falan almak için. Sonra Merve Melike sahilde voleybol oynuyorum deyince Aysel voleybol hastası olduğu için sahile gidiyoruz.
Bak.
Ben de seviyorum. O kadar hastası değilim. Oh my god, birileri geliyor. Öyle. Ben e, altı aydır video çekmediğim için utanıyorum ve ne konuşacağımı bilmiyorum.
Gerçekten unutmuşuz nereye nereye bakacağımızı bilmiyoruz ya.
iki bin yirmiye geri döndük. Hoş geldik.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Utandım.
Aa utanırmış.
Kes
Kes lan sesini.
Hanımefendi. Bir şey diyeceğim, Aysel gri gömlek giyince şeye benziyorsun. Saçını da toplayınca o kadına benziyorsun.
O gerçekten en büyük idolümdür kendine.
<laughs>
Ee, Mevlana A yüz bir.
Kes lan sesini.
Tamam.
Dört göz. Neydi?
Kafanı gözüne kırdırma bana.
İnsanların olduğu yere gidiyoruz. Onun için utanıyorum. Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Ben kim?
Melike var. Merhaba Melike.
Merhaba.
Okulunu bitirdin mi?
Hayır.
<laughs> Pardon.
Yarama dokunma yarama.
Burada ben varım. Merhaba. Burada Berke var. Berke cıbıl olduğu için kafasına mı alalım?
Merhaba.
Ne yapalım?
Ne?
Berke cıbılsın.
Erkekler hep cıbıl yani, ne var mı?
Çıpıl. Tamam.
Sahilde voleybol oynadık. Bu kadar.
Çok zevkliydi.
Evet ve e, bu arkadaş anatletik ol, anatletiksin dedi bana.
İki dakika oynadı yoruldu ya. Yok öyle bir şey. Atletik falan değil. Sıfır
Bana bana
Ana atletik, ana
kondisyon.
dedi.
atletik diyor. Ana atletik değil diyor.
Ben Berke'ye sıfır kondisyon demek istiyorum.
Tamam, sıfır kondisyon Berke.
Tecrübelerime dayanarak. İki dakika voleybol oynadık.
Ee,
Otur.
Hayır, sadece voleybol çok sıkıcı bir spor arkadaşlar.
O
Oynayan na helal olsun vallahi.
Belki sen voleybol shaming mi yapıyorsun?
Evet, voleybol shaming yapıyorum şu an.
bugün üç sıfır kaybettik, çok üzgünüm. Devam ediyorum. Bana anatletik dedi ama bence
Unathletic. Unathletic bro.
utanmıyor da. Neyse. Melike nasılsın?
Allah aşkına ne bileyim kalk voleybol oynayalım ya.
Buradan çok güzel çıkıyorsun aslında.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
Ne?
Çocuklarımı plaja oynamaya getirdim. Aysel. Ee, voleybol oynandı. Şimdi de burada bir tane arkadaşımız var, fizyoterapist. Yeteneklerini, hünerlerini gösterecek.
Meditasyon.
Meditasyon yapacağız denize karşı. Tanıtabilir miyim seni? Olur mu? Tabii ki. Tasarım yapabilir miyim? Merhaba Nihan. Nihan çok güzel.
Merhaba. Ay çok teşekkür ederim.
Nihan e, yirmi bir yaşında.
Sen daha güzelsin.
Nihan boyu uzun olduğu için eğiliyor. Nihan fizyoterapist değil mi? Bitti mi?
Doğrudur.
Tamam. Bize şimdi matını da getirmiş.
Matım.
Bize götürecek, bizi götürecek, bizi gösterecek nasıl neler yapacağımızı.
O da havlu.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Aysel de bizi çekecek.
Ha, futbol.
Cahil ya. Tek bildiği spor futbol. Öğretmenim Zeynep yapmıyor.
Bunu G T A beşte de yapıyorduk ya.
Ya yemin ediyorum bu çocuk var ya. Sıfır sportif, sıfır atletik. Wow Zeynep. Buradan anlaşıldığı üzere Berke'nin kaslar lens. Zeynep. Arkadaşlar Zeynep'i görüyorsunuz.
Yapmıyor.
on tane squat. Ben de.
Ya bu bahane uyduracak ya. Ne diyeceğini bilmiyor hocam. Zeynep boksta bunu ağırlıklı yapıyordun Zeynep.
Kardeş beş yıl önceden bahsediyorsun.
Plank yaptırsana. Bakayım kaç dakika yapıyorlar. Evet. Zeynep. Yapsana. Oho. Arkadaşlar Zeynep yapmıyor. Hocam yuhlayabiliyor muyuz?
Evet.
Bu ikisini. Şöyle.
Terbiyesiz. Sen der ki helal.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Puanlamamıza geçiyoruz. Hocamıza tabii ki on üzerinden on alkış.
O sırada ben.
Berke'ye on üzerinden sıfır.
Yine de en azından üçü var ya.
Hayır.
Zaten son hareketi yapamadım.
Yani sen hiçbir şey yapmadın.
Ya bir saniye, bir saniye. Ön kamerayı açar mısın?
Baban mı video çekecekti?
Bir ön kamerayı açar mısın?
Anlat.
Üstüme oynuyorsun.
Hayır.
Yalan mı?
Yalan. Zeynep konuşmak ister misin?
Üstüme oynadı.
Ben Aysel ne derse onu diyorum.
Üstüme oynuyor.
Kimin kankası bu?
Üstüme oynuyor. Üstüme oynuyor. Hoca bile, hoca bile dokuz verdi. Ben anlamam.
Hoca dokuz. Ne?
Yalan yalan.
Hoca dokuz verdi.
Dokuz mu?
Kaç üzerinden?
Hocam dokuz verdi.
Kankam bin o zaman. Gerçek.
Kankaların kankası.
Parmağımı işte bu kadardır video çekmiyoruz. Parmağım çıktı. Gel buraya, gel, gel buraya gel.
Ne ya?
Bu Zeynep benim sakat parmağımla dalga geçiyor. Önceki videoları izleyenler bilir çalışmayan parmağım. Gülme lan. Puanlamaya geçmiştik. Evet, Zeynep'e on üzerinden sıfır.
Teşekkür ederim.
Çünkü arkadaşıyla dalga geçiyor. Ee, konuşacak bir şey var mı?
Konuşacak bir şeyim yok şu an. Açtım ama.
Anlatabileceğimiz bir şey var bence. Bir şey bulalım çünkü manzara güzel, burada anlatılır.
Manzara güzel. Şimdi şurada mı anlatalım, burada mı anlatalım? Işık buradan vuruyorsa burada anlatalım.
Oh, bulut. Herkesin istediği o soruyu soracağım.
Soru sor.
Neden yoksun altı aydır Zeynep Yalçın? Cevap ver.
Ee, akademik hayatım ve e, ruhani hayatımı düzeltmeye çalışıyordum.
Aa,
Akıl sağlığımı ve
derslerini bitir. Ee, son sınıfı staj olacağı için bütün derslerini vermeye çalıştığı için e, kısa bir ara vermek zorunda kaldım.
evet. Biraz da akıl sağlığımı düzeltmeye çalıştım. Yalan söylemeyeyim. Ee, herkesi terapiye gitmeye e, davet ediyorum. Teşekkür ederim. Buradan terapistim istiyorsa kendisini çok seviyorum. Bu kadar.
Ee,
Sen niye yoktun altı aydır?
sen yok <laughs> olmadığın için.
Bana ne?
Ee, benle Zeynep ayrı şehirlerde okuduğumuz için. Ee, bak anlatırken öyle yaptım mı ben? Hayır. Saça bak. altı ayda başına ilginç bir olay geldi mi? Tamam, altı ayda kendini ne kadar geliştirdin?
Arkaya da müzik koyayım.
Ee, anlatsana gittiğin yerleri.
Nereye gittim?
Savunma.
Aa, öz savunmaya gittim. Öz
Evet.
Helal lan.
savunmaya gittim ben. E, bir sertifikam var artık. Öz savunma sertifikası.
Gurur.
Evet. E,
Göster, saç çekmeyi göster. Göster ablam.
tuttum. Ay sen benim saçımı tutman lazım.
Tamam. Ha, ben o saçını çek.
Ay ne oluyor? Çat. Çat.
Klibe mi açtın?
Acıdı mı?
Hayır.
Tamam.
Evet. <clears throat> Ee, benim bu altı ayda unutamayacağım şeyler.
Başka senin hayatına ne oldu salak?
<laughs> Bir şeyler oldu.
Bazı kararlar verildi. Bazı insanlar hayatlarımızdan atıldı.
Bazı şeyler bitti. Bu arada e, erkeklerden bahsetmiyoruz.
Ha evet canım, aa.
Dostluk ilişkilerinden.
Tövbe estağfurullah. Biz erkek öyle bir şey yok.
Erkeklerden bahsetmiyoruz derken. <laughs> Yani nereye? Cahil. Köylüyüm ben.
Köylü. Zeynep benimle köylüyüm diye dalga geçiyor.
Bunlar mı soy ismi?
Köylü milletin efendisidir salak.
Dalga geçmiyor. Belki linçlersiniz. Canım Zeynep'i linçlemenizi istedi. Yazın Zeynep neredesin altı aydır?
Kanka. Vlog çekmeyi unuttum.
Evet.
Herkesleşme.
Herkes.
Herkesleş.
Aynen öyle.
Başka? Sizdeki dert de bizdeki iddia kuponu mu?
Zeynep'i bugünlerde böyle haklısın, haklısın kanka. Böyle gezmek lazım.
Bu ne?
Kullan kanka.
<laughs> Şokum.
Oha kanka.
Ya.
Kanka buraları kesersin bu kanka kısmını.
Kanka. Pancake. Hayattayım ama bitkisel. Evet.
Aynen. Biz bunu mu çekiyoruz ya? Nasıl çekmişim?